Arkadaşlar denize geldik. Kızım zaten çok güzel şeyler hazırladı. Yeşil fasulye dünden, pilavı da bugün yaptık. Paşam da yaz okulundan geldi. Pilav önüne gelmiş. Bu da yeşil zeytinimiz. Anacığım yaptı. Keki Esma yapmıştı zaten, bugün göstermiştik sizlere. Kayısılar, eriklerle işte böyle güzel bir sırt çantasıyla geldik. Arabamız tabii ki yok. Allah inşallah onu da nasip eder. Şöyle Konyaaltı sahili pek ama pek kalabalık. Akşam yemeği vakti tam. Dere yatağındaydık bugün. Biraz dere yatağında üşüdük, donduk. Denize girince sıcakladık diyebiliriz. Toroslar da bu şekilde batmak üzere. Herkese Rabbim güzel sofralarda sevdikleriyle birlikte olabilmeyi nasip etsin. Her zaman dediğim gibi ne yediğiniz değil, kiminle birlikte güzel sohbetler ederek yemek önemli arkadaşlar. Dünyanın en güzel yiyeceğini yeseniz bile huzur yoksa hiçbir şey olmuyor. Ama kuru ekmek, zeytin, peynir de yeseniz o bal börekten daha güzel gidiyor. E, samimiyetimle söylüyorum. Denizde yüzünce bayağı bir acıkıyoruz. Bizi takip eder, kanalımıza abone olur, bizi desteklerseniz çok seviniriz arkadaşlar. Daha güzel videolarda sizlerle buluşmak ümidiyle Esma Sultan kanalını hep birlikte büyütmeye ne diyelim. Bugün arkadaşımda gördüm durumuna bizim YouTube'ları paylaştıklarımızı atmış. Çok sevinmiştim.